Ben bir an önce yaşlanmak istiyorum. Her şey neden bu kadar zor olmak zorunda ki?
Yaşam yolumuzun ortasında karanlık bir ormanda buldum kendimi. Çünkü doğru yolu yitirmiştim. Ah, içimdeki korkuyu tazeleyen, balta girmemiş sarp, güçlü ormanı anlatabilmek ne zor. Dante otuz beş yaşına girdiğinde kendini karanlık bir ormanda kaybolmuş bulur. İçini hüzün sarmış, ruhunu derin bir ümitsizlik bürümüştür. Avrupa Edebiyat tarihinin üç büyük dehası arasında William Shakespeare ve Johann Goethe ile birlikte anılan bu genç şaire ne olmuştu da yolunu yitirmişti? Dante Alighieri bin iki yüz altmış beş yılında İtalya'nın Floransa kentinde dünyaya geldi. Henüz beş yaşındayken annesini kaybeden Dante, babasının ikinci bir evlilik yapmasıyla birlikte üvey kardeşleriyle büyüdü. Bu onun sevgi ve şefkatten mahrum, içe dönük bir çocukluk geçirdiği dönem oldu. Ticaret ve tefecilikle uğraşan babasına dair eserlerinde hiçbir iz bulunmaması aralarındaki soğuk ilişkinin bir göstergesiydi. Zeki, hassas ve derin düşünceli yapısı Dante'yi erken yaşlardan itibaren farklı biri kılmıştı. Yalnızlığı seven, melankolik bir ruh taşıyan bu çocuk soylu bir aileden geliyordu. Ancak sonraları yoksul düştüler. Dedesinin Haçlı Seferi'ne katılması ve bu uğurda can vermesi Dante için hem bir övünç kaynağı hem de hayatı boyunca taşıyacağı soylu bir idealin temeli olmuştu. Gençlik yıllarında kira gelirleriyle geçindi. Kendini eğitime adayan Dante, felsefe, retorik, diyalektik, gramer ve aritmetik gibi birçok alanda kendini geliştirdi. Şiirle ilgilenmeye başladığında ise düşünceyle yoğrulmuş dizeleriyle tanınmaya başlandı. O çağda üniversitelerde okutulan tüm ilahiyat, hukuk ve tıp derslerine girmişti. Öğrenmeyi duyduğu tutku onu sadece söz ustası değil, çağının entelektüel bir öncüsü haline getirdi. Teolojiye alternatif bir düşünce biçimi olarak benimsediği felsefe onda özel bir yere sahipti. Bu yolda hocası Brunetto Latini'den aldığı eğitim ona düşünsel bir pusula kazandırdı. Ancak Dante'nin hayatındaki en büyük etki Beatrice adında bir kadın oldu. Onu ilk kez dokuz yaşında bir çocukken Mayıs şenlikleri sırasında kan kırmızı giysiler içinde görmüştü. Bu karşılaşma Dante'nin ruhunda derin bir iz bıraktı ve onu Beatrice'e ömür boyu sürecek bir aşkla bağladı. Her ne kadar dönemin katı dini toplumsal kuralları nedeniyle Beatrice'i görmesi mümkün olmasa da ona duyduğu platonik bağ zamanla güçlendi. Hatta bu aşk romantizmden çıkıp ilahi bir düzleme ulaştı. Dante on sekiz yaşında Beatrice ile tekrar karşılaştığında artık o evli bir kadındı. Sonrasında hayatı boyunca onu sadece iki kez daha görebildi. Bir düğünde ve Beatrice'in babasının cenazesinde. Bu kısa karşılaşmada bile onun yasını yüreğinde hisseden Dante gözyaşlarına hakim olamamıştı.
Dante Beatrice'i şiirlerinde anlatırken dönemin alışılagelmiş zalimliğe dair ağıtlar yakarak değil, merhametli, asil, nezaket dolu, sadık bir sevgili olarak ifade etmişti. Onu o kadar yüceltmişti ki böyle bir varlığın yeryüzünde uzun süre kalamayacağı korkusunu duyumsamaktaydı. Nitekim Beatrice sanki bu kehaneti doğrularcasına henüz yirmi beşinde hayata çok genç yaşta veda etti. Onun ölümü Dante için büyük bir yıkım oldu. Ancak bu acı şairde ruhsal bir dönüşümün de kapısını araladı. Platonik sevgilisinin kaybıyla sarsılan Dante felsefeye ve ilahiyata yöneldi. Artık şiirlerinde Beatrice yalnızca bir kadın değil, göksel bir rehber, meleksi bir varlık olarak yüceltilecekti. Bu ilahi aşk önce Yeni Hayat adlı eserine, ardından Dante'nin başyapıtı olan İlahi Komedya'ya damgasını vurdu. Büyük aşkı Beatrice'in ölümünden sonra Dante'nin ailesi onu avutmak ve normal bir hayat rotasına sokmak amacıyla komşularının kızı Gemma ile evlendirdi. Ancak bu evlilik Dante için isteksizce kabul edilmiş, sevgisiz bir birliktelikti. Eserlerinde Gemma'ya dair en küçük bir iz bulunmaz. bin üç yüz iki yılında Floransa'dan sürgün edildiğinde Dante, Gemma'yı bir daha asla görmedi. Dante'nin Beatrice'e duyduğu aşk öylesine büyük ve tutkuluydu ki onu kalbinde yaşatmış, seneler geçtikçe zihninde yaşlandırmıştı. İlahi Komedya eserinin Araf kısmında karşılaştıkları zaman Beatrice artık olgunlaşmış bir kadındır. Özgüvenli, ana şefkatiyle yaklaşan, onu yatıştıran, avutan, acısını dindirmeye çabalayan bir kadın halindedir. O dönemde Floransalı kadınlar şatafatlı, süsüne düşkünlerdi. Elbiseleri çok gösterişli ve mücevherli takılar modaydı. Kadınların dış dünyada yerleri olmadığı için süslenip pencere ve kapıların önlerinde akşama kadar saatlerce otururlardı. Dante bu tip kadınlardan hoşlanmazdı. Şair ruhu sadelik ve saflık arardı. Dante hayalindeki kadın profilini Beatrice'de canlandırmıştı. Beatrice, Dante'nin hayalinde sade giyinen, saçları ve yüzü boyalı olmayan, davranışları içten olan, gösterişten uzak bir kadındı. Beatrice'in üzerindeki tek süsse Tanrı'nın ona verdiği zümrüt yeşili gözleriydi. on üçüncü yüzyıl sonlarında Floransa, siyasi istikrarsızlığın ve toplumsal kutuplaşmaların yoğunlaştığı bir dönem yaşamaktaydı. Olabilecek her türlü tehdidi bertaraf etmek ve mevcut güç dengelerini korumak amacıyla kent yönetimi sık sık sürgün cezalarına başvurmuş, böylece kendi iktidarlarını güvence altına almaya çalışmıştı. Bu siyasi atmosferin bir sonucu olarak bin üç yüz iki yılında çıkarılan bir kararla Dante, kamu görevini kötüye kullanmak, gayrimeşru kazanç elde etmek ve Papa ile onun temsilcisine karşı gelmek suçlamalarıyla yargılanmıştır.
Sonuç olarak yüklü miktarda para cezasına, kamu görevlerinden süresiz olarak uzaklaştırılmaya ve bir ömür sürgün cezasına mahkum edilmiştir. Karar alındığında Floransa dışında bulunan Dante suçlamaları reddetmiş ve verilen cezaları tanımadığını açıkça ifade etmiştir. Bu duruşunun ardından Floransa yönetimi şehre geri döndüğü takdirde onun diri diri yakılmasına karar vermiştir. Bu tehdit Dante'nin ölene dek sürecek olan sürgün hayatının başlangıcı olmuştur. İlahi Komedya adlı başyapıtında sürgün kaderini şu dizelerle dile getirir. En sevdiğin ne varsa hepsini bırakacaksın. Bunun gurbet yayının attığı ilk ok olduğunu anlayacaksın. Başkasının ekmeğinin ne denli tuzlu, başkasının merdiveninden çıkmanın ne denli zor olduğunu göreceksin. Yaşam yolunun tam ortasında Dante kendini karanlık bir ormanda bulur. Söz konusu orman ne sadece bir mecazdır ne de yalnızca bir anlatı. O orman Dante'nin iç dünyasını saran kaosun ta kendisidir. Yolunu yitirmiş bir adamın tüm dış dünyasıyla birlikte ruhunun da yıkılışına tanıklık ederiz. Beatrice artık yoktur. En saf haliyle sevdiği kadın çok genç yaşta ölüp gitmiştir. Onun ardından gelen sarsıntı Dante'nin kalbinde bir boşluk bırakmış ve ilahi olanla dünyevi olan arasında bir geçiş kapısı açmıştır. Beatrice'siz bir dünya Dante için ışıksız bir evrendir. Ve sonra sürgün gelir. Floransa'dan sonsuza dek kovulmuş, doğup büyüdüğü şehirde bir daha asla barınamayacak bir adam haline gelmiştir. Hiçbir devlet görevinde çalışması artık mümkün değildir. Babasından kalan bir miras da yoktur. Dante artık hem yoksuldur, hem kimsesiz, hem de unutulmaya mahkum biridir. Şöhreti onu hayatta tutacak tek kaynak gibi görünse de yabancı şehirlerde geçimini sağlayamaz. Artık bütün olası hayatları kaçırmıştır. Yaşayamadığı ve bir daha da asla yaşama ihtimalinin olmadığı hayatlar ellerinin arasından kaymıştır. Tanrısını, sevgilisini ve inancını hepten yitirmiştir artık. Tüm bu tükenmişlik içinde yanmış bir yürek, dağınık bir zihin ve paramparça bir ruhla ilahi komedyayı kaleme alır. Cehennem, Araf ve Cennet bölümlerinden oluşan bu eser, Dante'nin kendine, Tanrı'ya ve insanlığa yazdığı uzun bir itiraf, acının ve umudun metafizik bir ifadesidir. Cehennem bir coğrafya değil, Dante'nin yüreğidir. Her çember onun ruhunun başka bir yarasını taşır. Günahkarlar affedemediği anılardır. Her işkence sahnesi bir başka pişmanlığın, bir başka kaybın yankısıdır. Her figür Dante'nin zihninde çarpışan korkuların ve vicdan azabının sembolüdür. Dante dış dünyada cehenneme gitmez, içindeki cehennemde yürür.
İlahi Komedya, Dante'nin ölmeden önce cehennem, Araf ve cenneti gördüğü hayali yolculuğunu anlatır. Hikaye şöyle başlar. Dante, Beatrice'in ölümünden sonra odağını kaybetmiş, dünyevi aldatıcılara yönelmiş, günah yoluna saparak kasvetli karanlık bir ormanda kaybolmuştur. Yardımına gelen yine Beatrice olmuştur. Dante onu tekrar görebilmek, doğru yola girebilmek için ölmeden önce ölmeli, cehennemi, Araf'ı ve nihayetinde cenneti kat ederek yeniden doğmalıdır. Cehennem bölümünde Dante'ye antik Romalı şair Virgilius rehberlik eder. Dokuz katmandan oluşan cehennemin her dairesi Dante'nin kendi öfkesine, hayal kırıklıklarına, sürgün acısına ve gördüğü toplumsal çürümeye duyduğu tiksintiye karşılık gelir. Ey buradan içeri girenler! Her türlü ümidi geride bırakın. Sözünün yazdığı cehennemde Virgilius, aklın ve şiirsel bilgeliğin simgesidir. Dolayısıyla Dante bu aşamada aklıyla karanlıkta yol bulmaya çalışır. Araf bölümünde ise ruhların arınma süreci gözler önüne serilir. Burada Dante kendi geçmiş hatalarıyla, gururuyla, dünyevi bağlarıyla yüzleşir. Araf onun için umudun ilk filizlendiği yerdir. Artık sadece suç ve ceza yoktur. Arınma ve yeniden doğma olasılığıyla da karşılaşır. Cennete kadar eşlik eden Virgilius burada Dante'yi bırakır. Çünkü aklın sınırına gelinmiştir. Bundan sonrasını Beatrice devralır. Beatrice, ilahi aşk, inanç ve umudun ete kemiğe bürünmüş halidir. Dante onun rehberliğinde maddi alemin ötesine geçip saf ışık ve hakikatin olduğu katmanlara ulaşır. Burada Tanrı'nın mutlak sevgisine ve evrenin düzenine şahit olur. Aslında tüm bu yolculuk Dante'nin kendi ruhunu hayali bir anlatı aracılığıyla onarma girişimidir. Cehennem onun yaralarını gördüğü, Araf bu yaraların iyileşmeye başladığı, cennet ise huzur, anlam ve sevgiyi yeniden keşfettiği evreleri temsil eder. İlahi Komedya böylece bir öte dünya tasvirini geçip insan ruhunun karanlıktan aydınlığa, umutsuzluktan sevgiye uzanan iyileşme sürecinin ölümsüz bir sembolü olur. İşte burada yatıyor teolog Dante. İşte bakın, parlayan göğsünden felsefe filizleniyor. Sene bin üç yüz yirmi bir, Eylül ayının on beşi. Göçtü Dante Alighieri. Yıldızlar olsun onun ebedi yeri.